Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni dizi part 1. Yetimhane dizisi. Bu arada diziyle ilgili bir şeyler vereceğim. Arkadaşlar karakterlerin adını tam belirlemedim. Yani erkeklerinkisini belirlemedim. Kızlarınkisi Ece, Yaren, Ceren. Hatta bu Yaren bu Ceren olsun. Erkekleri bulamadım. <clears throat> Ama şu Emre. Diğerlerini siz yorumlara yazın. Bu da yetimhanemdir. Yani bunu düşüneceğim biraz arkadaşlar. Yani bunu adı koymayacağım. Yetimhane müdür deriz zaten. Şimdi arkadaşlar bunların yetimhaneleri yanmış. Yani eski yetimhane. Şimdi yeni yetimhane gelsin. Çıktım. Hadi gelin dışarıya. 5 dakikanız var. 5 dakika sonra uyuyacaksınız. Oha 5 dakika da yarım saattir arabadayız. Ne yapayım ya, Allah Allah. Yoksa ceza var. Ay, mecburen 5 dakikaya hazırlanacağız. Zaten gösteriden geç çıktınız siz ikiniz. Ne yapalım yani 5 saat neymiş onları dinleyeceksiniz. Sonra geçersiniz. F çok konuşma, yarın gezdiririm burayı. Kızlar burası sizin oda, erkekler sizin oda ta sonda. Ay, İnşallah eski eğitim kadar küçük oda değil. Bu arada bu yetimhaneye yeni kişiler gelirse şaşırmayın. Oha biz 6 kişiyiz. Ne yapayım? Allah Allah, yetimhaneniz yanmasın. Burada bu kızı hatırlayan var mı? Saçtan belki eski yetimhanesinden hatırlayan olur. Neyse geç. Allah Allah. Kızlar burası sizin, erkekler siz gelin. Oğlum, kocaman bavulu ne yapacaksın? Ne bavul yoktu. Oğlum geç ya. Zaten önceki eşyalar şurada. Burası sizin odanız. Yataklar iki tane var ve paylaşık, kızlar da söyleyin. Hatta ben söyleyeyim. Yataklar iki tane, bir yatakta iki kişi uyuyacak. Siz ikiniz uyuyun, ben tek başıma uyuyorum. Ama tek kişilik yatak, yani büyük yatak bizim. Yok tamam. Biz uyursana. Oh tek kişilik yatak. Kızlar bakın o da karanlık gelirse söyleyin, tüm ışıkları açın.
5 dakika sonra ben size haber vereyim. Öf, ne karanlık ya. Nasıl uyuyacağız biz? Yani nasıl toplu yerleştireceğiz? Ne bileyim. Neyse 2A benim. Ay sen de alıştın 2A'ya ya. Aynen sınıf şu. Ben eskiden o diye orayı mı seçtim? İkinci sınıf şu. Ben bir kere o benim. Aa, kıyafet. Pijamamız yok sanmışlar. Neyse biz seninle 2B'ye koyalım. Bence herkes içinden pijamasını giysin. Evet. Koy. Benim bu pijamam çok güzel ya. Evet kanka senin pijaman güzel. Kızlar bizim çantalarımızı niye getirmemişler? Bu ne? Öf, eski buradan kalanlar hediye bırakmışlar bize. Bu skitterlar da bizim değildi. Öf kanka ya, 5 yaşındaki çocuk eğitimhanesi mi? Ay. Öyle demeyin lütfen, öyle olmasın. Gösteriden zaten epey geç çıktık. Neyse ya. Kaç dakikamız kalmış? 2 dakika, gelin şu yetimhaneyi gezelim. Ben yarım saat anca uyuyorum. Ben uyumaya gidiyorum. Kadın da verdi bize anahtarı. 3 dakika var. Neyse ben de uyuyacağım. Tamam. Ben bu tarafa rahat yatıyorum. Zaten ben geç kalkacağım. Şu sıralar hiç uykum alamıyorum. Ne geç kalkmaz. Artık herkes aynı saatte kalkıyor. Neden? Okulumuz tatilde, hocaların okulumuz tatilde sırf yapılacak diye. Burada direkt yapılmış zaten, geçin. Ayrıca ben de orada uyuyacağım. Bu gözlüğü de hediye etmişler. Öf, sus, uyuyamıyoruz. Üf, uyudular mı? Uyumuşlar. Ben niye bunlara verdim anahtarı ya? Gideyim ben de. Hatta durayım şu arkada. Hazırlansınlar. Gelin. Of. Aa kanka burada sana kıyafet. Ne? Aa. Ay. 4 tane kıyafetin olamaz. Ben hiç takas yapma. Kimseye kıyafetlerimden vermem. <laughs> Mont istiyor. Olur. Ne istiyor? Bunu istiyorum. Ha, tamam. <clears throat> Onu kullanmıyorum. Oha kanka, sigara mı bu? Kanka sigarayı niye getirsinler? Bu arada benim yatağım tek kişilik. Kanka herkesin yatağı çift kişilik. Senin yatağında tek kişi uyuyabilir. Yani tek kişi sığar. Ama bir şey diyeceğim. Senin yine dört kıyafetin olacak. Evet. Seninle de mi yapacağım? Evet. Oğlum ortak kullanak işte ya. Harbiden ya, boş yapmayın, koyun. Oğlum pijamalarınızı giysenize, ne bir insansınız, uyuyacağız zaten. 2 dakika mı 2 dakika duramayız daha, bana da beleş kıyafet. Oğlum ortak. He. <clears throat> Neyse ben uyar. Bir uykucu almışız başımıza bela olacak. Vallahi biz bununla nasıl yaşayacağız ayı? Artık herkes aynı saatte kalacak. Okul yapılmış burada. Oh, bir dertten kurtulacağız. Aynen dolabını kapatsaydı ayı. Susun. Allah Allah. Güzellik uykuma uyuyamıyorum. Ay güzellik uykumu yapamayacağım sizin yüzünden. Ay, güzellik uykusu yapacakmış. Okul açıldı o burada. Oho. <clears throat> Oyun hadi be. Ne konuşuyorsunuz? Burada yetimhane müdürü yapmayı şu an. Uyumuşlar. Ya bir sus sen de. Çocuk uçarım sana. Neyse ben de gittim ya. Bu veletlerle mi uğraşacağım? Sabah olur. Ve yetimhane müdürü gelir. Öf kalkın hadi, kalkın kalkın uyanın. Hocam ne oldu, deprem mi olacak? Kızım ne depremi? Okula gideceksiniz. Formanız bile yok. Neyse müdürle konuştum, size yakında forma alacaklar. Kantinden gidin kendinize alın, kredi kartınız var. Erkeklerin de yok zaten. Siz gidin ben hatta siz gidin forma en yakın kıyafetinizi giyin. İyi de benim diğer yani benim göbek açık kıyafetim dışında hiç okul formasına benzer bir şeyim yok ki.
Kanka yalnız yağmur yağacak. Bence yani yağmur yağabilir dönüştü çünkü yağmurlu gözüküyor. O yüzden şunu giy. Bunu. Kanka o bana hiç yakış. Kanka durdurma başlatma. <clears throat> Alacağız zaten, değiştireceğiz tuvalette. Tamam be. Kızlar bu ne? <clears throat> Arkadaşlar hastayım burada. Sesim çıkmıyor. Ne yapar kanka, biz de bununla gideceğiz. Şu gözlüğü takayım bari. Ay inek öğrenci oldum sen tak. Bana gözlük hiç yakışmaz. Al şunu. Sana bağlı gibi oldu bir kere. Okul çantasına koyak şu kitaplarda ne var? Ver ya. Şundan koyacağız işte. İlk gün ders programını mı öğrendik? Kanka yalnız sadece Türkçe mi koyacağız? Her okulda hep öyle olur. İlk gün Türkçe işlenir. Veli grubu mu var? Doğru yani. Kredi kartını verin. <clears throat> Neyse ya. Ay okulu oje sürerek gidecektim az kalsın. Ay ben niye buraya açıyorum be? Ay ben de mi yağmurluk yapsam? Ama senin gösteri kıyafet. Bu kıyafet benziyor. Hoca seni döver. Tamam be. Kızlar bunu takmak isteyen var mı? Benim tokam. Bakayım bana nasıl olacak. Benim zaten tokam var. Kız, toka nereye uçtu? Yok ya bana hiç yakışmadı bu. Tamam ben takacağım o zaman. Sana hiç yakışmıyor. Sus Allah Allah. Git sen havli gözlüğünü tak. Ay kanka kombi. Kombinle gidemem ben bir kere okula. Hemen bana forma alacaksınız, bir tek alabiliyorsunuz bir tane. Ay iyi sana alacağız. <coughs> Biz de giderken donarız artık. Neyse. Burada ayrılmış. Kanka biz bunları ortak kullanırız. Sen de bunları kullan. Güneş kremi. Sık sık. Ya sana keşke güneş kremi koymasaylar. Ne olacak kız be? Kanka bunu bence çöpe atak. Hatta senin rafından atarlar. Neden kanka? Sen güneş kremini kullanmıyorsun. Anasını ağlatıyorsun kanka. Çok kullanıyorum. Havlu da varmış burada.
Aman hiçbir şey yapma ya. Bu ne? Acil durum çantası. Koyalım bunu. Deprem olursa alın bunu yanınıza. Siz hasta oluyorsunuz ikide bir. Biz ikide bir hasta olmak. Neden kız ya? Her hafta sen hasta oluyorsun bir kere. Ne alaka be? Ne be? Senin yüzünden tatile gidemiyorduk. Öf, bu erkekler hala uyanmamış. Onlar ne zaman erken uyandı? Yetimhane müdürü de hiç onlarla ilgilenmiyor. Ne yapsın hoca? Ayrı biz 5'te gideceğiz. Saat 4:30 mu? 2 dakikaları kalmıştır. Oha, ben uyandıracağım onları. Ne 2 dakikası be, 10 dakikaları var. Lan uyan, okula 10 dakika kalmış. Ne saatte kaçta gidiyoruz? 5'te. Okul formasının en benzer kıyafetini giyin. Benim benzer kıyafetim yok diye bunu giydim. Hızlı olun siz de, sizi bekleyemeyeceğiz. Kanka onlar ağlasınlar okul çantaları. İlk günden ders işlemeyiz kanka ya. Bunlar uyanır. Bu uyanır zaten. Ben ayıyı uyandırdım. Ayı kalk. Ne oldu? Okul mu? Yok dedem, Allah Allah. Başka şey mi olacak okul dışında? Oğlum bu ne biçim poster aç. Benim okul formasına benzer şeyin yoksa bunu giyeceğiz. Alacağız zaten. Paramız yok. Paramız yok ki. Bitireceğiz. Sen de git. Şunu giy. Allah. Oğlum çekil, ben giyeceğim ben. Yanlışlıkla giydik ya. Yanlışlıkla nasıl giyebiliyorsun? Neyse. Oğlum yine kitap falan alın. Hocadan sonra dayak yiyeceğiz. Küçük beyinli olduğumuz için bunu mu alsak? Yok, beyinli kitap alayım da zeki olduğumu anlasın. Ağlayayım, ben kalem alacağım. Bana da verin ya. Ver şunu. Tüm basketbolla ilgili şey aldı. Basketbol topunu da alsam keşke senin kafanda parçalasam. Neyse, kızlar kesin uyanmamıştır. Ben mi sizi uyandırdım? Ben kız değil miyim? He doğru. Oğlum gittin ya. Geç kalacağız. 2 dakika orada olmazsa hocalardan azar işiteceğiz.
Oğlum orduya mı gidiyorsun? Bir de hoca diyor yeni kişi gelirse şaşırmayın. Öf, yeni bir kişiye katlanamam. O kızı kafamda parçalarım. Ya da erkeği. Hem kız hem erkek gelirse nasıl yani? İki kişi gelirse. Ha, tuvaletteydim ben. Gidin gidin. 2 dakikanız kaldı. Geberin sonra da. Ya sen bizi niye sevmiyorsun? Sevmiyorum. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Hocanın sesini yapamayacağım. Dediğiniz gibi. Hastayım. O yüzden sıkıntı olmaz inşallah. Neyse arkadaşlar, bunlar okula gider. Ben durmadaymışım. Vıdı vıdı ders işlerler burada. Şimdi kantine gidecek kız. Yeni okul forması almaya. Video durdurmayacağım çünkü açmayı unuttum. Arkadaşlar yani en fazla 20 dakika yapacağım. O yüzden heyecanla bitirmeye çalışacağım. Evet. Sonraki bölümde 30 dakika yapacağım çünkü akşam çekiyorum videoyu. Ay, erkekler var kesin belli dalga. Bu ne, karpuz mu oldu? Harbiden. Susun be. Allah Allah. Çat. Ne yapıyorum be? Bu ne, bu da sınıfın inek öğrencisi herhalde. Da çok dolu ya. Kızım bana bak. Ne oldu? Bak şunları alıyorsun bana kantinden, şu kişilerde laf sıkıyorsun, geliyorsun paramı veriyorsun. Ay benim sana borcum mu var be? Ya kızım al ya, almayacağım, alsana. Ya bırak. Ya kızım al. Öyle mi görürsün? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aa! Gel buraya kızım. Nerede çocuklar? Hocam hiç arkadaş elimin tersini merak etmişti. Kızım ben sana elin tersini müdüre göstereceğim. Müdür çağırıyorum. Ay ne yapıyorsun be? Al sana.
Ay Ece acaba ne yaptı? Alabildi mi şunları? Ay evet ya, inşallah başına bir şeyler gelmemiştir. Evet. Kanka ne oluyor orada? Ya kızım bırak saçım. Bırakmayacağım. Çocuklar bunlar ne yapıyorlar? Abi sen deli misin? Niye müdür çağırmıyorsun? Ay kızım ya, ben bu okulda yeniyim de ne bileyim ben. Ben senin yenini elini tersimle gösterirsem görürsün. Ay hemen hocayı çağır. Tamam. Ne oluyor kızım burada? Hocam arkadaşlar kavga ediyorlar da. Çağır o ikisini müdüre getireceğim. Sen niye haber vermiyorsun ha? Ya ben burada yeniyim de abla. Yenin elin tersini göstermem ben. Ya ben de aynısını dedim. Ya kızım bırak saçımı. Ya kızım sana hayırdır. Hayırdır. Ben sana hayır gösteririm. Aa! Kızım sen okulun belalısı mısın ya? Gördüğünüz gibi gelin siz de karışmayın. Allah Allah. Gelin buraya. Ne oldu? Neden şey yapıyor? Kredi kartı. Bu ne ya? Neyse. Sınıfa gidecekler. Evet hocam ne olmuş? Hocam bu ikisi kavga etmiş. Bana da bir tane öğrenci söyledi işte. Bir de siz maskot hiçbir şey bilmiyor. Bir de haber vermemiş, diyor ki ben bu okulda yeniyim. Ya o maskot zaten beyinsiz abla ya. Siz ondan bir şey beklemeyin. Burada şu oynuyor bilmeyenler için. Yani bu maskot bir şey yaramayacaksa atın bence yani. Ya tablet kalem. Arkadaşlar tablet kalemim çalışmıyor. Elimle oynayacağım. Yani bir işe yaramıyorsa bence atın bunu. Ya olamaz. Sizin velilerinizi çağırıyorum. Ne? Hocam yalnız Ece'nin velisi yok. O yetimhane işi. O zaman yetimhane müdürünü çağıracağız. Tamam. Neyse. Yetimhane müdürünü siz arayın. Durun. Şu anda başka bir numara. Sessiz olun. Tamam. Tamam. Gelin. Ha şimdi çıktım. Durun.
Şimdi bir saniye. Nasıl yani? Devamı part 2'de. Arkadaşlar meraklı oldum bilmiyorum. Ama neyse. Bye bye. Part 2 için gelin erkeklere de isim bulun. Bye bye.